Merhabalar Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Uzun süredir eşsiz olan Gökşeş postamız. Ee, sonra bir tane dişi salacağız şimdi. Uzun süredir bekar, kendisi bunalıma girdi birazcık. Şimdi e, yanına bir tane dişi kuşumuzu salıyoruz. <laughs> Saldığımız kuş tabi biraz heyecanlandı. <laughs> Erkeğimizin tepkisini hep birlikte görüyoruz. Uzun süredir hayatında bir dişi yoktu. Dişiyi görünce kendinden geçen bir erkek güvercin. Evet, bunlar ilk tepkileri. Dişiyi kandırma çabaları. Yoğun bir emek harcıyor şu anda. Dişimizi e, dezenfekte ettik. E, erkeğimizin yanına saldık. Genç bir dişi. E, renk postası, ufak yapılı. Erkeğimiz aslında bir yarış postası, Manisalı Gürkan'dan e, getirmiştik. Babasının kendisi, rahmetli babasının kuşlarından. Dişi normal sıradan bir e, yavru bakışı tarzında posta. Birbirine yakışan bir takım oldu. Umarım en kısa zamanda eş alırlar. Postanın eşlenmesi diğer kuşlara göre biraz daha uzun zaman alır. Fakat erkeğimiz çok kızgın. Ağır baskı uygulayarak dişiyi kısa zamanda kandıracağını, eş tutacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bu kuşlarımız hakkında yine ee, bilgi veririm sizlere. Gökşeş posta gerçekten güzel kuşlar. Yetiştiricilerin kümesinde genellikle rastlanır. Renkli uçuşları da güzeldir. Yarış performansları da kimi zaman, kimi zaman iyi performanslar çıkaran kuşlar. Fakat yine açık renkli oldukları için Şahin'e ilk hedef olan e, kuşlar.
Suudi ve sinekli e, postalar Şahin'e karşı daha e, gizlenebilir, kamuflajı yüksek olan kuşlar. Bu tarz parlak renkli kuşlar yarışlarda e, maalesef Şahin'e ilk hedef olan kuşlar oluyorlar. Erkeğimiz yoğun baskısını şu anda devam ediyor. Muhtemelen iki üç gün içerisinde dişiyi kandıracaktır. Gayet güzel bir erkek. Dişimiz daha minyon yapılı. Bu e, eşlenme döneminde kuşlara e, verilebilecek vitaminlerden bahsedeyim kısaca. E, eşlenme e, hızını arttırmak için e, E vitamini ve selenyum içerikli vitaminlerin verilmesi uygun oluyor. Elimizde de var. E vitamini ve selenyum içerikli Taubenfit E elli diye bir tane vitaminimiz var. Gayet başarılı. Yine yemleme e, tipinde biraz kızıştırıcı yemler kullanılırsa faydalı olacağını düşünüyorum. Kızıştırıcı yemler arasında e, en başta tabii ki fiyat olarak da uygun olan burçak e, kullanılabilir. Bununla birlikte biraz daha fiyatı yüksek olan, bülbüllerde kullanılan bülbül yemi diye e, ifade edilen kenevir tohumunun da e, kullanılmasında fayda var değerli arkadaşlar. E, posta <laughs> biraz çıldırdı. Rahat da vermeyecek dişi aslında, birkaç gün kandırıncaya kadar yem de yedirmeyebilir. Bunu takip edeceğiz tabii. Aşırı baskı yaparsa dişiyi ayrı bir yerde yemleriz. Evet değerli arkadaşlar. Kuşla, kuşlarımızın eşlenmesi bu şekilde. Ee, YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Her geçen gün abonemiz artıyor. Yine e, yaptığımız video paylaşımlarını diğer sosyal medya ağlarında da paylaşırsanız kanalımızın büyümesi için bize destek vermiş olursunuz. Yine güvercin hastalıkları ve profesyonel yetiştiricilik hakkında e, web sitemiz olan w w w nokta mehmet hocam nokta com e, isimli web sitemizde de ziyaret edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hastalıklardan uzak, bol yavrulu bir sezon geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.